Ya neyse hayırlısı yaparsın.
Yapacağız, yapacak bir şey yok.
Yaparsın diyor, ben karışmam diyor. Ha.
Sen, öyle
O zaten
Seni yerler, senin çeneni
ben karışmam.
Allah balığı da ben yaparım hep o yemekleri yapıyorum ama
yerler, çeneni, çeneni. Bu da kıskanç arkadaşımız.
Ama mutfak mutfakla aram hiç iyi değil.
Siyah arkadaşımız.
en güzeli o zaten. Öyle olması lazım.
Hı?
<laughs>
Sen sevgi mi istiyorsun? Hı?
Bunlara baksana, her geçen gün çoğalıyorlar bunlar.
Ali, sen seviyor musun kedileri?
Ali.
Ya sen çok güzelsin.
Ali değil bunun adı be.
Halil, Halil.
Halil ha, ben de Ali anladım.
Halil çünkü benim babamın adı demişti.
Halil.
Evet, hatırlıyorum.
Al götür ya.
<laughs> Eşim de istemiyor.
Aman aman ne yapacağım dedim.
Kim istemiyor?
Evde ne yapacağım? Ha?
Hırt.
İstiyor mu istemiyor mu eşiniz?
Sen mimisin, mimi. Mimisin, mimi. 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 Mimi, mimi, mimi. Mimi, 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 mimi.
Anne bak neler yaptı.
Mimi, mimi. Bak kendini görüyor musun? Kendini görüyor musun? Merhaba. Merhaba.
Miyav miyav.
Kendini gördün mü orada? Gitme.
Gitmesin. Ya yakıyor.
Çok çekiştirme. Kibar biraz. Bu büyümüş, artık tutamıyoruz. Gidiyor musun?
Anne bak kamera tutusu yaptım. Kamera, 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 kamera. Hadi çek.
Çekiyorum.
Çek kedilerin fotoğrafını da.
Ya ben sizi yerim ya. Yerim sizi.
Hadi çek.
Çektim çektim.
Anne bak. Bak. Anne bak. Burada arkadaşlar arkadaşlarıyla birlikte oturuyorlar burada.
Pis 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 pis. Mezar geç. Ya sen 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 ben seni çok seviyorum ya ama çok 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 çok.
Anne buna.